Efendim merhabalar. Süleyman Aşk Dilin Bilir Dediler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve ev sahibimiz Sadi Baba. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, sefa bulduk.
Süleyman Aşk Dilin Bilir dediler de herhalde bilmekten bilmeye de fark var.
Aa, tabii. Şimdi siz öyle söyleyince hemen eski tabirle tedailer, yeni tabirle çağrışımlar bir bir ardına zuhur etti. Hazreti Yunus'un bir güftesi var, bir nutku şerifi var. Ona Zekai Dede'nin suzlu dil bir ilahisi var. Alimsin alim. Bütün bilmenin sırrı o Alim isminde yatar. Alimsin alim, doğrudur yolum. Ağzımda dilim hu demek ister. Şimdi Yunus öz söylüyor. Şairler diyorlar ki Yahya Kemal Bey hususen, tabi o da naklediyor. Şiir darası alınmış sözdür diyor. Bunun tipik örneği de Hazreti Yunus'tur. Bizde uzun söz yok. Alimsin alim. Peki ne demek? Şerh ediyor. Doğrudur yolum. Sırat-ı müstakim. Demek ki bildiğiniz zaman sırat-ı müstakim üzere olmak mecburiyetindesiniz. Nasıl oluyor peki? Ağzımda dilim. Peki sırat-ı müstakim nasıl oluyor? Ağzımda dilim, hu demek ister. Bitti bu kadar. Bizim medeniyetimizin özü bu. Yani zikrullah'la meşgul olacaksınız. Neyiniz? Diliniz, kalbiniz, bütün efaliniz, nazarınız, sem'iniz, kulak, göz ve kalp, fuat. Alimsin alim, doğrudur yolum, ağzımda dilim, hu demek ister. İşte bilmek böyle bir şey. Süleyman Çelebi bunları bildiği için, Allahu alem, bir sevap, doğrusunu Allah bilir demek. Bir nutku şerif söylemiş, bütün meclislerde okunuyor. Fakir bunu birkaç, yani epey önce müşahede ettim. Dedim ki bu nasıl bir iş? Her mecliste okunuyor. Şimdi burada teferruat vermeye gerek yok. Her türlü insan var bu kainatta. Hepsi Allah'ın kulu. Farklı zevkleri var. Kimisi istikamete, kimisi değil. Ama hepsi okuyorlar bunu. Hem sürur anında hem mükedderken okuyorlar. Hayatı her safhasında okuyorlar. Nasıl oluyor bu iş? Öyle ya, insan neşeliyken başka bir şey söyler, kederliyken başka. Hayır. Bunu okuyorlar işte o. Alim isminin tecelli etmesi o. Çünkü hepsi ondan geliyor. Zaten başka la faile illallah. Başka fail de yok. Hüznü veren de o, neşeyi veren de o. Efendim, kalplere hidayeti indiren de o. Bazen de mühürleyen de o. Hafazan Allah. Yine ondan ona sığınırız.
Böylece yani bilir dediler, oradan çıktı zaten. Bilmek, Alim isminin bir tecellisidir ilmi ilahide. Noksansız, eksiksiz, mükemmel, ekmel bilgi. Hakikatin bilgisi. Eşyanın hakikati diyorlar. Peki nedir o? Eşyanın hakikati, yani bütün yaratılmış hakikati Allah'ın ilmindeki bilgisi. O bilgiden bazı kullarına ikram ediyor. Onlar işte başka bir nazarla bakıyorlar. Böyle açıldı, devam edeyim mi yoksa metne mi devam edelim?
Lütfen. Yok, açıldığı gibi devam edelim.
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Şah-ı Merdan, şiir-i Yezdan. Şiir aslan demek Farsça. Hayderi Düldülsüvar. Şimdi eskiler böyle söylüyorlar yani. Bu da darası alınmış söz. Cenab-ı Ali kimdir? Ben ilmin şehriyim, Ali Babuha. Onun kapısıdır var ya. Peki nasıl bir şey bu? Şimdi bunu biz kendi lisanımızla nasıl ifade edeceğiz bu hadis-i şerifi? Diyor ki Şah-ı Merdan. Mert, mert erkek demek. Bütün erlerin şahı, Şir-i Yezdan, Allah'ın aslanı. Hayderi Düldülsüvar. Aslan demek Hayder'de. Düldüle binen, bakın düldül de giriyor. Peki sonra la feta illa Ali. Görenin, görünenin arkasındakini gören. Fetanet o. Basiret, fetanet. Görünenin arkasındakini gören. Bir algı var, bir de arkadaki hikmet var, onu gören. La feta illa Ali. Peki Ali bunu nasıl gösteriyor? La seyfe illa zülfikar. İcabında da kesiyor yani. Hükmü veriyor. Sözle de, nazarla da, niyetle de, icabında kılıçla da. Böyle yani. Bizim bilgimiz böyle. Bu hadise işte Babuha oradan geliyor zaten. Oradan başlayarak devam ediyor mesele. İlim sıfatı, Alim ismi. Süleyman'a da biraz vermişler. O biraz bize yetiyor da artıyor bile yani. Süleyman aşk dili bilir dediler. <laughs> Oradan çıkıyor zaten. Peki aşk ne? Bütün kainatın yaratılışının sebebi aşk. Muhabbet diyelim isterseniz. Aşkın bir hususi halidir muhabbet. Durulmuş halidir. Cezbe var. Galeyana geliş var, coşku var. Bundan sonra o bir duruluyor, böyle akan, engin bir nehir gibi. Muhabbet baldan tatlı olur, doyamazsın demedim mi diyor ya Hazret. İşte onun gibi bir şey bu da yani. İşte Süleyman aşk dilini bilir dediler. Oradan çıkıyor. Hayretler içinde kalıp devam ediyoruz hayatımıza. Her mecliste okunuyor ve herkese etki ediyor. Böyle bir iksir. Bu Türkçe. Belki başka yerlerde de vardır ama ben görmedim.
Ama bu Mevlid-i Nebevi vesiletü'n necat adı zaten yani. Kurtuluş vesilesi demek yani. Bu vesiletü'n necat böyle bir hal. Gençliğimde tanıdığım bir hoca efendi vardı. Bir kenar Boğaz köylerinden birisinde hutbeyi okur, Allah tesirini halk etsin derdi. O zaman anlamazdık ne demek istediğini. Öyle işte Allah tesirini halk etsin. Azizler buyurmuşlardı ki oğlum sözün canı vardır. Nedir hocam? Seni gönlünden vurur. Bazen bir kelime, bazen bir sükut, bazen bir tebessüm, bazen hiçbir şey söylememek. Sözün yerine göre. Kalbin öyle halleri vardır ki yani böyle bir zirvede dokunsan düşer. Orada tutuyor kalbi o yani. Sipsivri bir iğnenin ucunda duruyor kalp. Nereye düşeceği belli değil. Aziz bir bakıyor, mıhlıyor seni orada. Necip Fazıl Bey'in 30 yaşındayken 33 yıl saatler işlemiş ben durmuşum. Tabii şair adam. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Bir bakış. Yanındaki zat Abidin Dino. Ona bakmıyor. Niye? Ne bileyim ben. <laughs> Nasıl oluyor bu iş? Onu da bilmem. Ama oluyor.
Eyvallah. Burada o bakışta efendim mesela Resul-i Ekrem Efendimizin sahabe-i kiram efendilerimize bakışı, bu işin neresinde?
Ama aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Bilmenin neresinde? Olmanın neresinde?
Zaten tam hani şimdi amiyane konuşayım 12'den vuruyor yani. Peygamber bakışı böyle. Peygamberin varisleri var. Ulema hazaratı. Biz ulema deyince hep ilim tarafını anlıyoruz. İlim çok geniş bir şey. Zahir ilmi var, batın ilmi var, Allah'ın ilmi var vesaire. Yani fizik de buna dahil, metafizik de buna dahil, tasavvuf da dahil, muhabbete dahil. Bilmek böyle bir hadise. Cenab-ı Allah'ın varisleri var. O varisler ulema hazaratı diye geçiyor. Allah'ı ancak ulema hazaratı korkar. Çünkü biliyorlar, hissediyorlar. Yani işte o varislerin üzerinden bu feyiz devam ediyor. Tabii ki Hazreti Peygamber'in niteliğinde değil, haşa, onunla alakası. Ama onun veraseti devam ediyor. Yani bize öyle öğrettiler. 3 tane esas umde dediler. Bir tanesi rızayı bariye talip olmak. Allah'ın rızasına. Hayat böyle bir şey. Şimdi mesela ne diyor işte? Mektebi bitir, şöyle iş kur, böyle git filan işte bir yere CEO ol. Eyvallah, bir itirazımız yok. Bu da bir anlayıştır. İslam medeniyetindeki anlayış şöyle. Rızık sana yazılmıştır ezelden. Rezzak-ı alem onu tekeffül ediyor. Bittiği zaman alıyor zaten.
Peki bu doğru mu? Öbür tarafta anlayacağız. Peki bu dünyada deniyoruz. Ben denedim, hakikaten öyle yani. <laughs> Ummadık yerden geliyor, umduk yerden gelmiyor. Eyvallah diyoruz. Rezzak-ı Alem. Profesör var Abdurrezzak Bey Bursa'da. Çok hoş bir zat Hazret yani. Gıyabi tanıştık. İsim ne güzel Abdurrezzak Bey. Şimdi artık böyle isim koymuyorlar çocuklara. Allah böyle bir rızayı bariye talip olmak. E peki sonra nasıl olacak bu iş? Şefaat-i Resul. Peygamber vefat etmiş gitmiş. Öyle mi diyorsunuz siz? <laughs> Öyle diyorlar yani. Peki hadi o kabul ettik. Varisleri var. Ne yapalım? Kim? Ricalullah. Allah'ın ricali, Ricalullah. Onların himmetleri üzerimize sayeban olsun. Yani bir, rızayı bari, iki, şefaat-i Resul, üç, himmet-i rical. Biz bunları istedik. İstiyoruz. İstiyoruz arkadaş yani. Kaçış kurtuluş yok. Böyle bir hadise. Bu üçlü üzerine hayat kuruluyor. İslam medeniyetinin üç umdesi. Hayatta ne yapayım? Allah'ın rızasına talip ol, peygamberin şefaatine talip ol, ricalin himmetine talip ol. Kademe kademe. Nasıl mektebe başlıyorsun? İlk mektep. Şimdi ilk dört diyorlar. Sonra ikinci dört, sonra lise gibi. Böyle değil. Önce ricalden başlıyorsun. Şefaat-i Resul, Rızayı Bari. Öyle bir istikamette devam ediyorsun. Ne zaman? Son nefese kadar. Son nefese kadar. Sana yakin gelinceye kadar yakin bilgi yani. Şimdi biz bir perdenin arkasında yaşıyoruz. Azrail, Hazreti Azrail ruhumuzu kabzettiği zaman perde kalkıyor. Diyorlar ki keşke bir fırsat daha olsa da bizi dünyaya döndürsen yaptığımızı yapmayız. Heyhat bitti. Geri dönüş yok. O zaman yakin işte o. İlmel yakin dedikleri görüyorsun hadiseyi. Seni alıp bir yere götürüyorlar. Yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hayatın her safhası. İşte ibadette ricalin himmetiyle başlıyor. Şefaat-i Resul, bu çok mühim bir hadise ve Rızayı Bari. Bu üçlü üzerinden gidiyor. İslam medeniyetinin hayat felsefesi mi diyelim? Umdeleri diyelim isterseniz. Felsefe dersek biraz şeyin sadedin dışına çıkmış umdeleri budur yani. Bize böyle öğrettiler. Böyle öğretmekte de kalmadılar. Bil fiil tatbik ettiler. Şimdi ben düşünüyorum çocukluğum, gençliğim, hatta orta yaşım. Şimdi de hatıralarla yaşıyoruz. Mesela bir şey oluyor değil mi? Ben çözemiyorum problemi. Benzer bir hadise. Üniversiteye asistan olduk. İlk defa kürsü var o zaman. Teknik Üniversite sene 64. Aylardan Eylül, Ekim filan. Dediler ki senin işin kürsüye gelen giden evrakı takip etmek.
Hocalara yazı geliyor filan filan bilmem ne. Ve cevap yazmak. Ben bilmiyorum hiçbir şey. Hoca dedi ki Allah rahmet eylesin, örneklere bak. Senden evvelkiler nasıl yapmışlar. Ha, usul bu. Örneklere bak. Şimdi ben bunu öğrendim mi? Öğrendim. Hayatın her safhasına tatbik ediyorum. Azizim nasıl yapmıştı? Peder merhum nasıl yapmıştı? Büyük Aziz nasıl yapmıştı? Oraya kıyasen. Çünkü insan yaşadığını bilir. Kitabi malumatla bir yere kadar gidilir. Bil fiil görmek lazım. Bu işte gençlerle konuşuyoruz birkaç sene önce. Çok iyi çocuklar. Dediler ki hocam biz kitaptan öğreniyoruz dini. Siz yaşayarak pratiğini yapmışsınız. Eyvallah. O fark ettiler onu. Biz kitaptan bu kadar oluyor dediler. O zaman dedim bakacaksınız. Bulamadık. Kitabını okuyun. Var. Ne okuyalım? Eşrafzade Rumi Divanı'ndan başlayın. O zaman o geldi aklıma. Hazreti Yunus Divanı'ndan başlayın. İşte biraz evvel konuştuk. Cenab-ı Yunus'un bir nutku şerifi bu. Alimsin alim. Yüce Sultanım diye başlıyor zaten. Nutku şerifin başı, dermanım diye devam ediyor.
Eyvallah. Şimdi deminki bahiste araya girmeyeyim dedim baba.
Gir gir.
Mesela birkaç kişi var belki. Bazıları şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki istiyorum, üç şey istemek lazım dediniz ya.
Evet.
İstiyorum ama olmadı diyenler var.
Hiç belli olmaz o iş. Sen olmadı zannedersin de olmuştur o. İnsan görmez bazen. Askerlik yapıyorum Ankara'da. Genelkurmay'dayım ha yani. Bir araba nasip oldu. Renault Station 12. Sene 74. Genelkurmay'a park ediyorum. Görevimi yapıyorum. Akşam biniyorum. Geri vitese taktım. Baktım arkada hiçbir şey yok. Bir gaza bastım. Küt. Tam tamponun ortasına kocaman bir ağaç. Görmedim arkadaş. Sonra dedim ki ha, bu gözler nemdir benim. Dost cemalin görmez ise bu gözler nemdir benim yani. Görmüyor. Görmüyor. İşte o görene var ya onlar gösteriyorlar. Bak şuradan bakarsan başka bir şey görünür diyorlar yani. Onun için insanın hiç bedbin olmaması lazım, nemit olmaması lazım. O bize yakışmaz. Yani ben müminim, Müslümanım, muvahhidim diyene yakışmaz. Olmadık yerden bir kapı açar ama sen görmezsin. Görenler gösterirler. Anadan doğma gözsüzler diyor Hazreti Niyazi. Allah muhafaza. Kemahi görmez eşyayı diyor. Eşyayı olduğu gibi görmez anadan doğma gözler. Niyazi veçi dildarı ulul ebsar olandan sor diyor. Zaten Hazreti Niyazi'nin nutukları adamı çarpar yani.
Anadan doğma gözsüzler, kemahi görmez eşyayı. Ullepsar, basar sahibi olanlardan sor veçi dilden nasılmış. Bir yol gösteriyor yani, sor yahu sor. De ki ben görmüyorum, acaba sen bir görüyor musun, bana bir gösterir misin? Hal şöyle şöyle böyle böyle oldu de. Allah mutlaka birisini yollar. Hiç ondan şüphe yok. Ne diyor Galip? Siz beni konuşturuyorsunuz ya. <laughs> Bu Galip de acayip bir <laughs> adam yani. Sen diyor, sen yarini bir haber mi sandın? Yoksa seni terk eder mi sandın?
İstedik olmadı, olmuyor diyenlerden mada. Bir de şu var. Nasıl isteyelim ki olsun diyenler var. Bu istemenin de bir usulü, erkanı, yolu yordamı vardır kuşkusuz. Buna dair ne söyleyebiliriz? Nasıl istenmeli bu üç husus?
Ben söyleyeyim mi sana? Hiç isteme. Zaten veriyorsa veriyor, <laughs> vermiyorsa da vermiyor. Kalbe öyle bir itminan hissi veriyor ki sizi istemekten beri kılıyor. Hazreti İbrahim'in bize şeyi, vasiyetidir o. Onun benim halimi bilmesi beni senden bir şey istemekten beri kılar diyor Cibril'e. Bu kıssaları, bu hadisatı, bu efendim sünneti bize Cenab-ı Allah bihude, haşa estağfurullah tebliğ buyurmuyor yani. Mancınıkla ateşe atıyorlar. Uzun hikaye de yani orada Cenab-ı Allah Cibril'i yolluyor. Bir şey istiyor mu benden <laughs> diyor. Orada da şeyin ateşi yanıyor Nemrut. Onun benim halimi bilmesi beni senden bir şey istemekten beri kılar diyor. Kalbin öyle halleri vardır. Tabii ki isteriz kul olarak ama verir mi vermez mi bilmem. Bazen verir de biz bilmeyiz. Bazen verdiği şeyden bize hayır gelmez. Onun için eskilerin mesela pederin duası. Ya Rabbi beni bana bırakma. Rızayı ilahinin muvafık emelleri bana lütfu kerem eyle. Muvafık olmayan emelleri kalbimden defüref eyle. Duaya bak yani. Eskiler öyle öğretiyorlardı. Şu olsun deme. Eğer hayırlısıysa kalbimde ipka et onu. Ama değilse beni de zorla <laughs> o işin peşinde koşturma yani. Al. Çünkü kalbi alan da o, veren de o. Kalbe ilka eden de o, ref eden de o yani o hadiseyi, o isteği. Ne güzel bir ev diyorsun, ne güzel bir araba diyorsun, ne güzel evlat diyorsun. Hayırlı mı bilmiyorsun ki yani. İnşallah hayırlıdır yani. Ne bileyim. Peki sen ne biliyorsun diye bana sorabilirsin. Ben de ne bildiğimi bilmiyorum. <laughs> Söyleyeyim sana. <laughs>
Bu Necip Fazıl Bey dedik ya demin Sadi Baba. O bir ifadesi var. Asıl idrak, idrakin idraksizliğini idraktir. Bu ne demek?
İşte aynı şey. Yani benim bir reel varlık olarak bir gölgeden ibaret olduğumu bilmemdir benim. Ben bir reel varlığım. Halifetullah'ım. Ama benim iradem onun iradesi. Mürit ne demek? İradesini bir azize teslim etmiş adam demek. Benim iradem yok. Hatta şöyle anlatırlardı. Gassal'in elindeki meyit gibi mürit teslim oluyor yani. Peki kim? Hazreti Sıddık Efendimiz. Öyleyse tamamdır bu iş diyor yani. Diyorlar ki Mekke'den kalktım diyor, şeye gittim. Kudüs-i Şerif'e. Öyle dedi mi diyor? Dedi. Bitti diyor, tamam. Bitti bu kadar. Ne gördün, nasıl gittin onlara sormuyor. Bitti bu kadar, tamam. Şimdi bunları böyle, bunlarla yetişen bir dünyadasınız. Ama şunu çok net söyleyeyim. Size bunları söyleyen insanın hayatına bakıyorsunuz, bir tenakuz yok. Orası çok mühim işte. O da öyle inanıyor ve tatbik ediyor hayatında. Gördüğümüz odur bizim yani. Dolayısıyla işte böyle bir hadise. O üç umdeyi söyleyelim de kayıtta kalsın. Önce yukarıdan aşağı sıralayalım. Rızayı bari. Allah benim kulum. Acaba Allah bize kulum diye mi diyor yine Yunus. Yunus okuyun dedim ben işte çocuklara. Bir çocuk vardı, bir genç arkadaş. Bir sıkıntı oldu hayatında. Ciddi bir sıkıntı. Ne yapayım dedim, sen Yunus değil, Yunus Divanı oku. Şifadır. Varsam bir amile sorsam halimi, acaba Allah bize kulum diye mi? Tabii nasıl bir kul o? Abd, ubeyd nasıl bir kul? Kulum diye mi? Yani kulluk en zoru. Kulluk en zor.
Yani gir kullarımın arasına deyince kapıyı da aralıyor zaten.
Kulluk en zoru yani. Ondan sonra şefaat-i Resul. O kapıyı oradan. Nasıl olacak? Onun varislerine eyvallah diyeceksin. Himmetlerini isteyeceksin. Verirler mi? Hiç şüphe etme ondan. Verirler ama sen fark etmeyebilirsin. İşte irfan orada başlıyor. Bazen bir bakış, bazen bir nazar, bazen uzun sözler, bazen hiç arkasını döner gider, feyiz oradadır. Böyle hayat cilveli. Çok fena ve çok güzel. Hayat cilveli bir iş yani. Bak bu yaşa geldik, cilve hala devam ediyor. Son ana kadar. Böyle. Çünkü her an yeni bir işte, şuunda, şuun ilahiye bitmez. Kulları üzerinden gösterir size. Kendi diğer mahlukatı üzerinden gösterir. Ben bir dinamik de okudum yani. Dinamik çok mühim bir hareket, hareket felsefesi. Merhum Topçu bahsederdi. Hareket felsefesi. Bu kainat hareket üzere dönüyor yani ve bitmiyor hareket. Ama hepsinde bir hikmet var.
Yani durup dururken nevafil diye bir şey çıkar meydana mesela.
Çıkar. Hiç nereden çıktı bilmiyoruz <laughs> bu yani. Çıkar meydana.
Halbuki hep vardı. Hep orada duruyordu.
Hep vardı. Evet, hep vardı. Bir kendini hissettirdi. Aman yapışalım şu nevafile. <laughs> İhmal etmeyelim. Zaman zaman şeytan biner sırtımıza. Ya bırak Allah'ını ya yazılacak, çizilecek. Dur falan yani. Dur bakalım falan yani. Öyle geçiyor hayat. Peşinden koşacaksın, yakalamaya çalışacaksın. Düşeceksin, kalkacaksın ama aman bu nevafil. O yaklaştırıyor çünkü. Birkaç yerde de söyledik yani nevafil. Zat halinizi geçen de sordunuz. Vallahi fena değil. Aramız bazen bozuluyor, bazen düzeliyor. Nevafil böyle bir iş yani.
Eyvallah. Daim olsun. Bitirirken efendim sona geldik.
Bitti mi bu şey?
Tabii bu bölüm bitti. Bir önceki programın sonunda biz merhaba bahrinde kalmış idik.
Tövbe ya, tövbe ya Rabbi.
Şurayı sorarak bitireyim. İki beyt. Merhaba ey asi ümmet melce'i, merhaba ey çaresizler eşfağı, merhaba ey canı baki, merhaba, merhaba uşşaki saki, merhaba.
Ya. Daha ne diyeyim işte söylemiş Hazreti yani.
Buradaki melce ne demek efendim? Asi ümmet melce'i.
Melcek sığınılan yer demek.
İltica, ilticagah.
İlticadan gelir, ilticagah, evet sığınılan yer. Çünkü biz yani hep isyandayız. Korkarım ki yerleri ola tamu. Gece gündüz işleri isyan kamu. Korkarım ki, bir araçta gelecek şimdi korkarım ki Öztürkçe yerleri ola tamu. İnsan böyle isyan yani onun söylediklerini tutmayız. Böyle hep öyle yaratılmışız yani. Melek değiliz onu söyleyeyim. Ama kim var? Cenab-ı Resulullah var. Ona iltica ediyor. Asi ümmet melciği. Destur-u şefaatte senin de yine meydan diyor Galip. Yani o büyük Naat-ı Şerif'inde, o çok mühim bir Naat-ı Şerif'tir. Onu iltica ediyoruz Cenab-ı Allah'a. Resulullah'ın şefaatine iltica ediyoruz. Şefaat-i Resul. Tekrar edelim yine. Şefaat-i Resul tabi kıyamet mer'i. Ama onun temsilcileri var şu anda. Zaten Cenab-ı Resulullah'ı Allah'ın beyan buyurduğu şekilde bilmektir kainatı yaşatan, devam ettiren. Çünkü Allah bize o anlattı, o bildirdi. Hem lisanıyla, hem haliyle, hem maneviyatıyla ve tasarrufatıyla. Dörtlü kavil var, fiil var, maneviyat var, tasarrufat var. Bildirdi.
Biz ne kadar bildirdiyse o kadar biliyoruz. Ama hep gayemiz onun bize bildirdiği şekilde bilip rızasına talip olmak. Bu da şefaatinden geçiyor. Onun varislerini istikametinde devam etmeye çalışıyoruz. As-ı ümmet merci Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çaresizler eşvayı, biz çaresiziz yeryüzünde. Yani işte 21. asrı yaşıyoruz. Şu anda bakın hayata, etrafa bakın. Bir de kitabın ve sünnetin ana umdelerine bakın. Kendiniz karar verin. Neler lazım, neler lazım değil. Bu dünyanın hali, bizim Ahmet Bey vardı dostlarımızdan. Bu dünyanın türlü türlü halleri, gönül sabretmeli, elden ne gelir? Onun da başından bazı sıkıntılar geçmiş. Diyordu ki bu dünyanın dürülü dürülü halleri. Açtıkça çıkıyor içinden çünkü. Gönül sabretmeli, elden ne gelir? Böyle hadise. Çaresiz hakikaten ona erişmekte çünkü bir ref olup ol şaha 70.000 hicap gene gelecek. Nuru tevhid açtı veçinden nikap. Görünmüyor. Hicaplar. Ama tevhid nuruyla baktığın zaman o bütün perdeleri delip geçiyor o nur. Nasıl elde edeceğiz onu? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eteğine sarılacağız. Yine merhum pederden bütün kapılar kapalı, tek bir kapı açık. Cenab-ı Resulullah'ın kapısı. O baba iltica etmedikten sonra halas bahis mevzu değil. Bu kadar basit hadise. Net. Peki öyle mi? Er yarın hak divanında belli olur. Bu dünyada sezgisi var. Ama esas kesin ilim öbür tarafta. Yine Hazreti Yunus. Er yarın hak divanında belli olur. Cenab-ı Azrail ruhu kabzettiği zaman, yani cesetten aldığı zaman, çünkü ruh ilahi görüyor hadiseyi. O zaman belli olacak. Şu anda gayb alemi. Değil mi? Açıyoruz Sure-i Bakara'da yu'minune bil gayb diye başlıyor. Gaybe inanacak. Sonra namazı ikame edecek. Sonra ona verilenlerden inam-ı ihsanda bulunacak. Sıkıntılı işler bunlar. Ben dersen olmuyor. <laughs> Çok sıkıntılı.
Eyvallah. Böylece Allah'a ısmarladık diyelim o zaman.